Şimdi Aslı ablanın bugünkü sürprizleri bitmiyor. Aslı abla ne yapıyorsun?
Biz bugün köyümüzün yöresel çalkamasını yapıyoruz. Dağlardan topladığımız yabani otlarımız.
Ne var o otlarda?
Gelincik deriz biz. Sonra kişkiş, kokarcık, ne bileyim pazıydı, ıspanaktı, soğan yaprağı, Arap saçı, her şeyi karıştırıyoruz bulduğumuz. Bu otları güzelce tuzlayacağım ben şimdi. Sonra çalkamamızın hamurunu yapacağız. Hamuru içinde önce bir miktar un koydum ben. Onun içine birazcık tuz atacağım. Sonra onu suyla güzelce böyle kek kıvamına gelinceye kadar karıştırıp çırpacağım. Şöyle tuzlu bir hamur elde ediyoruz karıştırarak. Bunu hiç pütürü kalmayasıya kadar şöyle karıştırıyoruz zaten. İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız var bizim. Burada bunu çok bir yediler, bayıldılar. Şimdi onlar da öğrendiler, onlar da yapıyorlar kendileri.
Aslı abla bu hızlı yapılan,
Tabii evet, yalancı börek gibi bir şey.
hızlı yapılıyor.
Ama börekten daha lezzetli, daha güzel oluyor.
Ben bir kere tattım bunu.
Mutlaka bu civarlarda yaşayan herkes zaten bunu bilir.
Şimdi bu yapıldıktan sonra bunun özelliği tabii odun ateşinde pişecek bu.
Tabii ki, tabii ki. Ya biz her şeyi odun ateşinde seviyoruz zaten. Önce olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Ha, bazı arkadaşlar zeytinyağı olmayanlar çiçek yağı da kullanabiliyorlar ama biz şükür zeytinyağımız var. O yüzden zeytinyağından yapmayı tercih ediyoruz. Şimdi güzelce hamurumuzu hazırladık.
Hamur biraz böyle cıvıkça değil mi?
Biraz cıvık, evet.
Ne yaptık? Onun içine tuz attın.
Tuz, un, su.
Un, su.
Evet.
Yani çalkalama derken hamurun çalkalanması gerekiyor değil mi?
Şimdi evet, o anlamda zaten.
Hikayesi oradan geliyor yani.
Evet, o anlamda. Aynen öyle işte. Oh. Mis gibi şimdi bu fırında pişecek, ekmek fırınında. Biz onu yanında bir çay demleriz. Afiyetle yeriz. Şimdi tuzladığımız otları şöyle güzelce yerleştiriyoruz.
Otları güzelce hamurun üstüne otları koyduk.
Yerleştirdik. Şimdi de şöyle bir şey yapıyoruz. Böyle gezdiriyoruz, çalkalıyoruz yani resmen.
Kalın bir tabaka olmadan böyle incecik.
Evet evet. Her yerine de gelecek diye bir şey yok. Özellikle ben kıyı kısımlarına dökmeyi tercih ediyorum. Bunun altı üstü kiremit gibi kızarır. Çıtır çıtır.
Bu arada zeytinyağı kendi mahsulleri.
Kendimizin, evet, kendi zeytinlerimiz.
Şöyle renginin koyuluğuna bakabilirsiniz.
Çok şükür ki dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşıyoruz. Zeytinyağımız kendimizin. Ege'mizin de zaten güzel otlarından yararlanıyoruz. Şöyle zeytinyağımızı da bir dökelim üzerine yine. Evet. Bunu bu şekilde odun fırınına sokuyoruz. Altı üstü kıpkırmızı kızarıyor.
Nasıl da
Dünya Kadınlar Günü'ydü. Gönül abla sağ olsun bizi buradan topladı, 45 kişi. Bizi şeye götürdü, Büyük Millet Meclisi'ne götürdü. Tabi yolda giderken haliyle ayaklarımız şişti diye ben ayakkabıları çıkardım. Ayağıma giydim mor bir naylon terlik. Orada indik, girdik meclise, yedik içtik, resimler çekildik. Orada söyleşilere katıldık. İyi, ertesi gün geldik. İzmir Milletvekilimiz Musa Çam Beyefendi bizim resimlerimizi Facebook'a atmış. Ben ertesi gün şöyle bir baktım ki benim ayağımda naylon terlikler. Eyvah dedim. Dedim Türkiye'de ilki başardım dedim. Büyük Millet Meclisi'ne naylon terlikle girmeyi başaran ilk Türk kadınıyım ben.
<laughs> Bravo. Aslı abla, kendini tanıtsana biraz.
Benim adım Aslı. Ben doğma büyüme Ulamış köyündenim. Burada doğdum büyüdüm. Köy hayatını çok seviyorum zaten. Sürekli dağda, bağda, tarlada geziyorum. Bu arada da bir köyümüzün bir köy tiyatrosu var. Ulamış Köy Tiyatrosu. O tiyatroda oynuyorum, oyuncuyum amatör olarak.
Kaç yıldır oradasın?
3 yıldır oynuyorum ama ben ilkokul yıllarımdan beri zaten tiyatroya çok meyilli olduğum için bir yetenek görüyorlar sürekli bende.
Oynuyorum yani hep böyle müsammerelerde olsun, bayramlarda, şeylerde hep oynuyordum. Şimdi de köyümüzün tiyatrosunda oynuyorum. Birçok il gezdik biz. İlk Türkan Saylan'da sahneye çıktım İstanbul'da.
Maltepe'de.
Evet.
Biz eskiden Maltepe'de oturuyorduk.
Çok güzel bir yer. Özellikle Kartal'ı da çok beğendim ben.
Deniz kenarını
Evet, ben çok şehir hayatını sevmeyen bir insanım. O yüzden de çok şehirleri sevmem. Ama gerçekten güzel bir yerdi. Sonra Ankara'da çıktık. Birçok ilimizde gezdik yani Türkiye'nin. Şu anda köylerde geziyoruz köy tiyatrosu olarak. Sahne alıyoruz köy meydanlarında. Bugün de yine işte her zamanki gibi ben pazarcılık da yapıyorum bu arada geçimimi sağlayabilmek için. Köy pazarlarına çıkıyorum. Ürettiğim ürünleri satıyorum. Bugün de köyümüzün kabak pestili var. Kabağımızı önden kestane kabağını bir gün önceden soyarız. Kireçli suyun içine yatırırız. Bekletiriz. Ertesi gün onu bol miktarda yıkayıp böyle ocağa koyarız. Üzerine isterseniz pekmez dökeriz. İsterseniz şeker dökeriz.
şu an içinde bir şey.
Evet, şu an içinde koydum.
Onu bir...
Daha şekerini şeyini koymadım zaten.
Oo.
Koydum ocağa. Kireçli suyun içinden çıkartıp yıkayıp.
Önce kireçli su, ondan çıkarttık, yıkadık.
Şimdi
Şimdi haşlamaya mı?
evet, birazcık haşlandıktan sonra üzerine istersen pekmez, istersen arzuya göre şeker koyabilirsin.
Pişirmeye.
O koyu kıvamı alıncaya kadar burada kaynayacak. İçi böyle çıtır çıtır olur onun. İçinden bal damlar. Biz bunu çok severiz.
Şimdi ne kadar sürede hazır olacak o?
Bugün işimiz o. Bir iki saat içinde olur yani.
Bir saat.
Yani bir saatte olabilir, 1,5 saatte de olabilir.
Tadına bakacağız yani. Aslında bir ölçüm var mı orada? Göz kararı.
Hayır, ben göz kararı yaparım. Ben pek ölçü kullanmayı bilemiyorum yani. Alışmış elim devamlı böyle yapıyorum her şeyi.
Kabakları biraz haşlama.
Hafif birazcık haşlattırıyorum ben.
Ondan sonra şekerini döküyoruz.
Evet. Ben tatlıyı çok severim bu arada. O yüzden de hep tatlım olur.
Tatlıyı sevmeyen var mı ya?
Ya bilmiyorum, ben herhalde biraz sülalecek biz, genetik bizde. Tatlıyı çok severiz. Ekşiyi yiyemeyiz ama tatlıyı çok severiz. Şimdi ben bunun ağzını kapatırım. Bir müddet sonra tabağından şurubu alıyorum, bakıyorum. Eğer tadı yavan gelirse biraz daha ekleyebiliyorum. Odun ateşinde pişen her şey çok lezzetli olur ama. Olmuştan aşağıda oluyor. Yolun alt kısmında Düzce tarafı, o taraflarda ovalar deriz işte, bahçelerimiz var. Oralara yetiştiriyoruz yazın. Kışın bazen çok olursa pazara da çıkarıyoruz zaten. Olmazsa bir de burada böyle bir şey var. Komşular da birbirinde olmayan herkes birbirine verir zaten.
Ha, kendi aranızda bir takas sistemi var.
Tabii evet. Bizde yoksa yani bana komşum verir mutlaka. Bende çoksa ben de onlara veririm.
Çok güzel bir paylaşım şekli.
Öyle yani bizim burada.
Biz kışın zeytinde de öyle yaparız. Birinin zeytini az mı, birinin çok mu? O ona gider yardım eder, onunkini bitiririz, ondan sonra öbürkünküne geçer. Onun zeytinlerini toplarız.
Yani bu köy, köyün imecesi, ağzından aldın, çok yaşa.
İmece gibi bir şey. Evet. Ha bizim burada badaşık diyorlar.
Ne diyorlar?
Badaşık.
Badaşık.
Evet.
Badaşık.
İmece deniliyor bazı yerlerde.
İmeceğin
Değişiği. Eski insanlarımız badaşık demiş. Bize badaşık.
badaşık demiş.
3 gün sana gider zeytini toplarız. Onunki biter. Benimkine gideriz.
Peki beni de badaşığa çağırır mısın?
Tabii ki. İşte bu son hali, kıvamını aldı.
Gelin bize. Eline sağlık.
Şimdi bunları yiyebiliriz.
Harika gözüküyor. Muhteşem.
Hazır hali tam yenmeye hazır bir şekilde. İçinden ballı ballı böyle şurubu akıyor. Tatlıyı sevenler için özellikle.
Kireçte kabağın
Evet. Kireçte kabak.
pişmiş hali. Kıtır kıtır.
Aynen öyle.
Ben sizin için tadına baktım. Eline sağlık, harika.
Ben çoğu reçelleri de zaten kireçte yapıyorum. Şeftaliyi de bakın kireçte bekletin de yapın. Çok olmamış halini. O da harika oluyor.
Kayası
Kayesi, şeftali. Bunları kireçli suda birazcık bekletip de yaptığınız zaman marmelat gibi erimiyor ve çok güzel oluyor.
erimiyor. Marmelat gibi erimiyor o zaman.
Onları da deneyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Aslı abla merhaba.
Merhaba Savaş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün tanıştık seninle.
Evet.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Bir kere
Ben de.
ailece çok beceriklisiniz.
Sağ olun.
Anneniz ekmek yapıyor. Siz de burada birkaç tane ürün yapıyorsunuz.
Evet.
Demin tattık, bir kabak yaptınız biz buradayken.
Evet.
O sattığınız bir şey değil, ikram için. Kendinize yaptığınız bir şeydi.
Evet, o ikram için, evet.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Neler üretiyorsunuz?
Ben doğal kül suyuna yapılmış küllü sabunlar yapıyorum. Doğal gene erişteler kesiyorum. İşte sebzeliydi, normal erişteydi. Salamura yaprak basıyorum. Tarhana salça yapıyorum. Yani sirke üretiyorum devamlı. Sirke çok yapıyorum. Kantron yağları, kudret narları. Her şeyim var yani kendi çapımda. Öyle şeylerle uğraşmayı da seviyorum zaten. Annem ekmek yaparken ben de onlarla uğraşıyorum. Köyümüzün organik demeyeyim yani doğal ürünleri olan bir pazarımız var.
Evet.
O pazar evet.
Ulamış Pazarı hangi günler açık?
Ulamış Köyü cumartesi günleri her cumartesi açığız.
Şimdi senin tezgahında cumartesi günleri neler var?
Kantron yağı var, kudret narı var, sirke, elma sirkesi, alıç sirkesi, üzüm sirkesi, ahlat sirkesi.
Ahlat sirkesi.
Ahlat da yapıyorum evet. Sonra işte eriştelerim var çeşit çeşit. Sabunlarım var. Sonra doğadan topladığım yeşillik otlarım var. Börek otları. Dağlardan, doğadan topladığım otlar bunlar. Mevsimine göre yani her şeyi çıkartıyorum elimden geldiğince.
Tezgahıma.
Şimdi bir cumartesi geleceğiz.
Buyurun gelin.
Tezgahını göreceğiz.
Tabii.
Tezgahınızda hangi ürünler var onlara bakacağız.
Evet. Buyurun gelin.
Zaten hani sizin yaptıklarınızı bence tanıtmak lazım. Çünkü birçok şeyle uğraşıyorsunuz. Aslında bir köylüden 10 köylü gibi falan çalışıyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Öyle diyeyim size. 10 kaplan gücündesiniz. Yani hani ben hani
Evet. Baharat çeşitleri de yapıyoruz biz mesela kekik. Bizim köyümüzün dağ kekiği var. Ayrı zehter kekiğimiz var. Defnelerimiz var. Bunların hepsini ben dağlardan topluyorum. Evimin içinde gölgede kurutuyorum. Çünkü ben sattığım şeyleri kendim de yiyorum. Yani o yüzden sattığım şeyleri ayrı yapmıyorum.
bir de zaten çok böyle çok da yapmıyorsunuz.
Hepsini bir yapıyorum.
Yani küçük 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 üretimler öyle bozulmuyorlar.
Evet. Evet, aynen öyle.
Mevsiminde yapıyorsunuz.
Bozulmayacak şekilde. Sonra şey yapıyoruz. Bizim köyümüze ait gene bu da. Sakızlı tarhana deriz biz. Sütle, karanfille.
Hiç duymamıştım onu.
Süt, sakız, karanfil bunların karışımından bir tarhana yapıyoruz. Özellikle bebekler için çok vitaminli bir şey. Yeni doğan bebeklere çok alırlar onu burada.
Peki bu ürünleri almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler? Bir Seferihisar'da ya da İzmir'de yaşayanlar gelip pazardan satın alabilirler.
Evet.
Ama ben gelmek istemiyorum, İnternetten satışınız var mıydı?
Tabii ki var.
Neydi adres?
Ulamış Organik Ürünler, Doğal Organik Ürünler diye sayfamız var.
Facebook sayfası mı bu?
Hayır, Instagram'da sayfamız var.
Instagram sayfanız. Bir de açıklama kısmına şeyleri, bilgilerinizi ekleriz.
Yine. Evet. Evet, oradan da sipariş alabiliyoruz yani. Zeytindi, erişteydi, sumaktı. Ben mevsimi geldiğinde de mesela dağlardan sumağın kendini ham olarak topluyorum. Onları da çıkarıyorum satışa.
Her şey için teşekkür ederim.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel ağırladınız beni.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir hoşça kalın diyelim mi beraber?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.